Selamın aleyküm ülkemin güzel insanları. Bugün hafta sonu cumartesi arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Her zaman araç sahiplerine seslenmeyeceğiz. Bazen meslektaşlarımıza da sesleneceğiz. Meslektaşlarımızın hakkını da savunacağız arkadaşlar. Debriyaj seti, volant seti takıyoruz. Kalkışta sirkeleme oluyor. Usta suçlu. Debriyaj seti, volant seti takıyoruz. Vitese geçerken takıntılı geçiyor. Usta suçlu. Debriyaj seti, volant seti takıyoruz. Birçok kronik debriyajda sertlik oluyor. Usta suçlu. Sen bana debriyaj volant seti taktın. Parayı ben sana takır takır ödedim. Benim volandımı, debriyaj setimi adam gibi yap diyor. Ben volandı bozuk olan, oynar göbeki volant bozuğu olan araçlara şunu yapıyorum kardeşim. Diyorum ki git bana orijinalini al gel, ben montajını yapayım diyorum. Çünkü 24 bin liralık bir malzemeyi 23,5'a alsam 500 lira kar edeceğim. O 500 lira için bu volant, baskı balata her şey ustanın sorumluluğunun altına giriyor. 500 TL için malzemeyi aldırıyorum. Kafam rahat arkadaşlar. Custom aracımız. Şanzımanı söktük. Şanzımanı burada. Kemal Usta ile Hasan istişare yapıyorlar. İstişare yapmaları normal arkadaşlar. Çünkü aracın volandı öyle bir bozulmuş ki şu anda tors anahtar cıvatalara girmiyor. Biraz çevirmeye çalışsana Hasan. Yap. Evet. Volan öyle bir bozulmuş ki arkadaşlar. Anahtar girmediği için ne yapabiliriz? İstişaresi yapıyorlar. Tabii ben şu anda meslektaşlarımı kollamak adına bazı şeyler konuşacağım arkadaşlar. Şimdi her şeyi orijinal aldırdım arkadaşlar. Direkt Ford'un kendi orijinal ürünü. Direkt Ford'un debriyaj alt merkezi. Ford'un debriyaj üst merkezi. Ve Ford'un arkadaşlar şöyle göstereyim. Orijinal kendi volanını aldırdım. Ve orijinal yağ da buymuş. Parçacıdan onu da aldırdım. Şu gördüğünüz malzemeler yağ ile birlikte arkadaşlar 24 bin lira tutmuş. Ben bunu 23'e aldım diyelim. 1000 lira kar ettim. 24'e sattım. İşte bunların bozulma sebebinin sorumluluğunun hepsini o 1000 lira ya da 500 lira için kendi üzerime alacaktım. Ama aracın sahibini aldırdığım için ben montajımı düzgün yaptıktan sonra artık benim sorumluluğumun dışına çıkmış oluyor arkadaşlar. 24 bin lira şu malzemelere vermiş. Arkadaşlar 4 bin lira da bu malzemelere vermiş. Karter tıpası, yağ filtresi, mazot filtresi, Polen filtresi ve hava filtresi arkadaşlar. FM'ye Ford Otosan için yağ üretiyor arkadaşlar. Ford'un kendi onaylı yağı. Yani Ford Transit olan araçlar bu yağı koyabilir. Çünkü Ford'un kendisi onay vermiş. Ben değil. Hani İsmail Usta, Ahmet Usta, Hasan Usta, Hüseyin Usta bu onayı vermemiş. Arkadaşlar Ford'un, şu gördüğünüz Ford'un fabrikası bu onayı vermiş. Şimdi benim anlatmak istediğimi meslektaşlarım inşallah anlamıştır arkadaşlar. Açgözlülük yapmaya gerek yok. Parçaları aracın sahibine aldırın. Bu tür sorumlulukları üzerinizden atın arkadaşlar. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Bütün meslektaşlarıma, emekçilere, helalinden para kazanan oto tamircilerine, araç sahiplerini üzmeyip onların cebini değil de kalbini düşünen meslektaşlarıma buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar. 100 metrekare dükkanımdan herkese selam olsun.